Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Lakabım baba Müslüm Gürses. Araba basık, her yer tümsek. Bitse de evlere gitsek. Tak tak, kızların hepsi tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak, kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak, kapıda kim var? Hı, bulutlardayım. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak tak, kapıda kim var? Tak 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 tak. Tak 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 tak. Ah sarılar, vah sarışınlar. Tak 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 tak. Tak tak, kapıda kim var? Tak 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 tak. Ah sarılar, vah sarışınlar. Biraz daha açabilir miyiz onu?
Ver bakayım Akdo.
Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı. Baba şarkı yaptı, ülkeyi sağladı. Wow. Wow. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Lvbel C5 en güzel kızları tavladı. Wow. Senin ex durmadan benim için ağladı. Paraları koyacak yerim o kadar kalmadı. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Ben de onlarla gezerim aşkım. Gördüm hepsini, kapıyı açtım. Yaşıtlarıma göre paraları bastım. Döndüm, paraları kızlara saçtım. Bende Porsche var, bende Merso var. İstersem alırım bir tane de Bentayga. Ben efsaneyim. En ucuz çantam 70K Bottega. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lvbel C5 çok yüksek bir tempodur. Ben ne yaparsam sizin için o olur. Lvbel C5 çok yüksek bir tempodur. Senin için ne kadar delirdiğimi bir bilsen. Senin için uyku bile uyumadım bir bilsen. Senin için yaptıklarımı ah bir bilsen. Ama sarışın kızlar tavladı beni. Lvbel C5 çok yüksek bir tempodur. Lvbel C5 çok yüksek bir tempodur.
Bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var. What? Ah, en güzel kızlar bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby 1000 dolar. Partiler ve de diskolar. Kız dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende TL var. Araç var bende, turbo var. Senin eski manitanda Clio var. Aradım manitayı, açtı teli. Abisi açtı, kapadım teli. Lvbel C5 baba delinin biri. Bebeğim sonra gelirim geri. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Yine koştum, takıldı amcalar. Narkotik köpekleri çok akıllı. Tesisat araç babayı full çalar. Yaptım tek şarkı, ortam yıkıldı. Bende var en sarışınlar, bende var en kalitelisi de bende var. What? Ah, yazdım her şeyi bestelere. Sürdüm, yok gerek yok ehliyete. Akar beatlere demderere. Düşmanlar kaldı benim en geride. Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne? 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 Ver bakayım Akdo. Ne? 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 Ne?
Premium'la anın ritmini yakala. Müziğini indirip istediğin yere götür. Sesli reklamlar olmadan yüksek kaliteli müzikle her yere eğlenceyi kat. Akıllı Mix'in şarkı önerileriyle çalma listelerini zenginleştirebilir. Sınırsız atlama hakkı ve tekrarlama sayesinde istediğin gibi dinleyebilirsin. Sınırsız müzik deneyimini yaşa. Bilgi edinmek için reklama dokun.
Yeter artık, naza çekme kendini, bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Yeter artık, naza çekme kendini, bana bir teslim et be. Senin o güzel yüzü suyu hürmetine amadeyim emrine. Of, olamam asla, yerine birini koyamam asla. Of, düştüm aşka, tadın Zehir de olsa. Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Bebeğim, vallahi öldüm sana.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Göremedi kimseden fayda.
Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya.
Lvbel C5.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Neler olacağını göreceğiz.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Benim benim enfes. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Söyle bana bebek, hemen halledeyim. Kandırdı seni güzel sözlerim.
Her yer parlak like casino. Manita belli 50 kilo. Bir gün mahalledeyim, bir gün Santorini. Anladım seni cano Kolpaçino. Alma dedi seni, dedim ki salma. Kanma dedi bana, yalana kanmam. Bir bardak daha dedim ki koymam. Ondan salla bebeğim hadi ondan. Kafam güzel, elimde Doberman. Number one vallahi baba number one. İni bir kere de kendine batır lan. Number one vallahi baba number one, okey.
Hadi döndür bana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadarı, olmaz daha.
Tadın dilimde zehir de olsa. Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Bebeğim, vallahi öldüm sana.
Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Olmaz bu kadarı, olmaz daha.
Sen Mecnun ol, ben de Leyla. Destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. Oh, olamam asla. Yerine birini koyamam asla. Oh, düştüm aşka. Hadi ya, gel kalbime yat ya.
Bebeğim, vallahi öldüm sana.
Hadi ya,
Lvbel C5 baba.
Gel kalbime yat ya.
Ver bakayım Akdo.
Bye. Ha, sen kızsın, ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci Mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narkotikler neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler? Onlar beni hep gördüler sandım ama çok kördüler. Oo, sadece nefes almam gerekli. Oo.